Hoş geldiniz efendim. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Bugün LoL serime başlıyorum. Altın üç, altın üçüm şu an, platine çıkmaya çalışıyorum. Yıllardır yapamadım. Şu an niye yapacağımı yani. Şu yemeği bir durduralım da. Aha. Şunu öldürmeye çalışalım. Öldürebildik. Lulu'ya saldırıyorum. Alabiliriz umarım. Ay. Yasa çıkarıyoruz ama. Hayır. <laughs> Yapma be. Kötü oynadım ya o yüzden. Bir tane pot alalım şuradan. Bayağıdır uğraşıyorum e, LoL videosunu çekmeye ama ya oyun kasıyor ya O B S'in kendisi kasıyor. Yaptığım işte yayın. Kayıt kasıyor falan. Bir türlü becerememiştim. Umarım bu sefer olur. Karşımızda Katarina var. E, şu aralar Sylas oynamak hoşuma gidiyor. İşte gerek W'su, eksik canına göre can doldurmak olsun, ulti çalması olsun, bayağı hoşuma gidiyor. E, karşımızda Katarina var. Bu karşılaşmayı çok iyi bilmiyorum. Bu arada X P kaybettik, o sorun olacak. Katarina iyiyse genelde kazanıyor yani. Şöyle bir vuralım. Yani savaşırsak kaybederiz muhtemelen. O yüzden farm yapmak en mantıklısı. Şeye ulaşana kadar en azından. Bir eşya falan alana kadar. Ya da Mumu'nun yardımıyla kesebiliriz. Tam saldırma diyor. Saldırmayacağım zaten. Yani Katarina'nın şu yönü bayağı şey geliyor bana. Şu büyü almaya çalışalım da. Heh. Genelde kaçırıyorum. Katarina'nın şu yönünü hiç sevmiyorum. Yeteri kadar bekleme süresi de azalma biriktirdikten sonra üç kere dash atabiliyor bir kombosunda. Yani bir de çok uzağa gidiyor. Mesela bu Sylas kadar değil. Sylas bir tane atıyor garibim. O kadar yani. Yani aslında e, benim düşüncem şu. E, ormancınla oyunun başında birlik olup Katarina'yı oyundan düşürmeye çalışmak lazım. Hiç kasılamazsa zaten arada geliyor, ışınlanıyor, dönüyor falan. Hiç hasar vuramıyor. Öyle olması en doğrusu.
Ama gelecek mi bakalım. Yardım çağrısını attım. Geliyor gibi duruyor. Orasını da görmüyorsa. Tamam. Aha tutturdu helal. Benim E tutsa kesin ölürdü de. Niye oraya gidiyor? Sattı mı? <laughs> Niye oraya gidiyor? Anlamadım. <laughs> Ama iyi. Amumuzun, Amumumuzun üç kili var güzel. Oyun başındaki invade'den toplamış killleri. Büyü kaçırdık. Bu arada bu kadar toksik insan olmasa aslında çok oynanabilecek bir oyun. Aha. Top geliyor. Böyle bedavaya vuramasın. Katarina büyü kaçırdı güzel. Size saldıracaktır. Evet. Şöyle hasarımızı vurmaya çalışalım. Tamam. Hasarımız da fazlaymış ha. Yenilmez de girdim ya. Olamaz. Hayır. Eyvah eyvah eyvah. Yapma bunu bana. Abi canlara bakar mısın? Bir gıdım daha iyi oynasam gerçekten ikisini de alırdım. Bundan büyü gücü eşyamızı alalım. <laughs> Neyse. Her şeyi de bayağı kısa aldım ama yine de şey oluyor. Yine de kasıyor. Artık kanal büyüdükçe daha iyi ekipman alırım. Size de daha iyi bir seyir zevki sunmuş olurum. Şu büyüyü kaçırmayalım da. Güzel. Normalde ben top lane oynuyorum aslında ama Sylas mid lane'de en iyi gittiği için mid'e geçmeye karar verdim. Sürekli böyle e, iki koridorda operasyon yapmak gerekiyor. Sa- sanıyorum. Neyse iyi ki geriye kaçtı yoksa öldürebilirdi bizi. Altı oldu. Karşıdaki kişilerin ultilerine bakıyorum. Ulti yeteneklerine bakıyorum. Sylas'a uyan bir şey yok gibi gözüküyor. Yani bir tek Katarina var. Bir de Jinx'inki yani e, iş çıkarabilir diye düşünüyorum ama diğerleri iyi değil yani. Şunu atalım.
Bize sürekli dürtebiliyor. Seken Q'su sağ olsun. Ama önemli değil, daha güçlüyüz gibi duruyor. Şimdilik. Manamız az gerçi, kombomuzu çıkarabilir miyiz? seksen beş. Yok altmış beş. Ama önemi yok yani, sürekli dürtüyor. En sonunda all-in atacak bir tane. Şeyi de var. Tutuşturu da var. Bu sefer değmedi. Gelsin diye bekliyorum. Gelmedi. Eyvah eyvah, iptal ettim. Ya çok kötü oldu bu, biliyor musun? Manamız da bitti. Şöyle yardım isteyelim. <laughs> Alırdık ya, heyecan yaptım. Bekle diyorum ama. Bekliyorum efendim. Seviye atlayalım, oradan biraz mana gelsin. E'yi de tutturursak W'da mana yeterse canını da doldurup ölmeyiz. Ama böyle skoru alabiliriz diye düşünüyorum. Geri çekiliyor. Tamam geliyor. Bizimki geliyor. Tamam öldü. Ah! Skor da bize kalmadı. Hiç güzel olmadı. Bırakmış şeyi. Tutuşturu da bırakmış. Ne lazım şimdi bize? Büyü direnci lazım ama hasar daha önemli gibi duruyor. Can da alabiliriz. Şu doldurulabilir iksiri de alalım. Birkaç video izlemiştim. Bu doldurulabilir iksirin çok iyi olduğunu ama insanların kullanmadığını söylüyorlar. Çünkü bir kere alıyorsun yüz elli altına sürekli, e, yani erken oyunda işe yarıyor daha çok da. Her döndüğünde iki yüz canın oluyor fazladan gibi. Şuraya bir yardıma gidelim. Kaybedecek gibiler. Caitlyn de gelse aslında buraya alırdık da. Pyke de ölmezse yani. E, iyi ölmedi. Şöyle bir saldırıyla başlayacağım. Jinx'in ultisini alalım. Burada ölecek gibiyiz ama. Tamam, güzel. Saldıracağım burada. Takım arkadaşlarım geldi. Harika bir plays yaptık. Burada! Ya hadi takım. Yani Caitlyn burada yaptığı biraz ayıp. Neyse, skoru aldı en azından. Yaptığı ayıp çünkü orada savaştığımı görmedi. Sylas mana yoktu, özür. No problem. Zaten <laughs> LoL'de özür dileyen bir takım arkadaşım varsa altından daha değerli. Altın bulmuş gibi oluyorsun.
Filliyor gibi gözüküyoruz ama başımızda altın var. İyi. Normalde minyon temizlerken yetenek atmayı sevmiyorum hani. Hem cooldown'lar lazım olur. Hem de mana azalır diye. Çarpmasa daha iyiydi aslında. Neyse, eşit oldu. Bir seviye önünde bizden. Buradan daha fazla X P alacak. Daha da öne geçecek yani. Bota attığımız Roam yüzünden. Roam bu arada. <laughs> Roam falan değil, Roam. <laughs> Ah, bir şeyler oluyor orada. Burayı ben sattım ya. Görmem lazımdı. Şuradan ultiyi alalım. Şöyle bozalım ultisini. Kesebildik. Aha, buna da tuttu. Bir daha vursak. Ah, güzel. Fearladı. Çok iyi fırsat çıkıyor ya. Yoksa gerçekten iyi oynamıyorum ben bu karakteri. Anamı satacakmış. Tabii efendim. Ama bazen görmeyebiliyor insan yani. Ya gerçekten bir, hani sırf kimliği belli değil diye istediği şeyi söyleyebiliyor insanlar. Şu barikatı alalım. Ha bir de skorda <laughs> benden iyi yani. Şuraya bak. Solda Anivia'mız varmış. Şimdi görüyorum. Teemo'yu follow hoş etmiş. Şu büyü alamayacağız herhalde. Oley. Kaçarım. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Eğer bir Türkseniz ve LoL takip ediyorsanız YouTube'dan Tao V B'yi biliyorsunuz diye, e, diye tahmin ediyorum. Bugün ona bir mail attım. Böyle birlikte video çekmek ya da canlı yayın yapmak ister misin diye. Bakalım. Güzel bir collaboration olur. Ya işbirliği olur yani. Kendisini uzun süredir takip ediyorum. Çok seviyorum içeriklerini. Ona da buradan selam olsun tekrar. Burayı alabilir miyiz acaba? Ultisi var. Gerçi üç kişiler ya. Geliyorum geliyorum. Buna dive atmak istiyorlar zaten. Ah be. Tüh, tutturamadı ikisini de. Şuraya bari atalım mantarlarımızı. Teemo'nun kendi mantarına basmasına... Aha. Eyvah eyvah, öleceğiz burada. Şeyime doğru koşuyorum mantarıma. Bir tane daha atalım. Ben burada sattım aslında ya. Takıma çok güvendim.
<laughs> Bu eşyadan sonra ne alındığını bilmiyorum hiç. Okuyalım biraz. Büyü direnci deşme veriyor. Delme mi deşme mi? Deşme galiba bu. Mesela Karabalta'da zırh delme var. Karabalta'nın pasifini stackleyince herkes ona daha fazla vuruyor. A D vuranlar yani. Ama mesela Youmuu alınca da şey oluyor. Şu bota bir uğrayalım. Youmuu alınca da deşme oluyor. Sırf kendin. Bir de yüzdeleri var böyle yani. Delme genelde yüzde oluyor. Deşme de flat, düz sayı oluyor. Tanklara karşı yüzde daha iyi tabii ki. Oyunda her şeyin bir counter'ı var. O yönünü de seviyorum. Mesela can çalmanın counter'ı e, işte ağır yara. Ne bileyim, gerçek hasarın kal counter kalkan. Kalkanın counter'ı e, Seraph diye bir eşya vardı galiba. O yüzden oynan oynanabilir yapıyor oyunu. Şunu bir ultisini alabilirsem. Hadi Pyke. Aldım. Ay olmadı. Burada ölecek gibiyiz. Olamaz ya. Çok kötü oldu bu. Burayı çok kötü oynadık. E ile geri dönmem gerekiyordu orada. Zincirle yani. E'ye atmıştım. Ama Katarina geliyor diye korktum. Çünkü üç kişilerdi. Rammus, Katarina, Jinx vardı. Bir de Caitlyn'e güvenemedim çok. O yüzden girmedim. Ama girseydim daha iyiydi. Öldüm çünkü. Doğru diyorsun. Şimdi Jinx ultimi de çok iyi dodge'ladı. Ha yürüdü aslında. <laughs> Çok iyi dodge'lamadı da. Kaçtı yani sonuçta. Önemli olan o. yirmi üç saniyesi var. Şuradan yapalım. Ya Sylas'la ben e, minyon kesmekte çok zorlanıyorum. Yetenekleri atmak lazım yani. Çünkü bu karakterin yetenekleri gerçekten e, leş almaya yönelik. Şampiyon katletmeye yönelik oyunda. Bazı karakterler çok iyi farm yapıyor mesela. Aşırı iyi temizliyor. Sion mesela. Aha. Ya yapma be. Double atıp yaklaşmaya çalışıyorum. Hah. Şöyle kaçalım. Bitkinliğini aldık. Zaten öldü, güzel.
Demin ne söylediğimi hatırlayamadım. Bir dakika. Biraz bekleteceğim. Güzel kaçtı. Ey şuraya bak. Kimin ultisini alsam işe yarar. Ama bunun gelmesi lazım. Ah! Kötü yakalandık, yapacak bir şey yok. Anivia bize yardım etmiyor. sekiz kill'i var ama. Güzel. iki kill daha çıkar gibi oradan. Bir tane çıktı. Kurtaralım, kurtarmayalım. <laughs> E tutsaydı ölmüyordu bu arada benim. Base'e geri dönmek zorunda. Dediğim gibi çok iyi ultileri olmadığı için karşının. Yani kitimiz de uyumlu değil. Heh, buraya <laughs> geri gitmemiş. Ölecek onun yüzünden. Değil mi? Şunları da alalım. Savaş geliyor çünkü. Savaş çıkacak. Aa sattı. Sattı değil mi? Evet. Görmediniz, böyle bir şey yok. Sol altta ses kaydı şeyime bakıyordunuz, görmediniz. <laughs> Şu Anivia'yı kurtarmaya çalışalım bari biz de. Pasif varsa varmış. Deneyeceğim burada bir şeyler ama. Cık, öldü. Biz de öleceğiz. Denedim en azından. <laughs> Mantar atıyor duvarın oradan. Heh, diyeceğimi hatırladım. Şimdi diyebilirsiniz o kadar fazla Ah, da bu şey olmadı. Şimdi diyebilirsiniz neden o kadar fazla Türkçe LoL içeriği çeken, benden daha iyi oynayan, muhabbeti benden daha iyi olan birileri varken niye beni izleyesiniz? Şöyle, e, ben tercih sunuyorum. Belki benim muhabbetimin belli başlı şeylerini bilirsin, e, beğenirsiniz. Ya da ne bileyim, bu oyunu yıllardır oynayan ama çok ilerleyemeyen birisinin oyuna yeni eklenen şeyleri öğrenmesini izlemeyi seversiniz. Bilmiyorum yani. Belki de yeni YouTuber olan insanlara hasret kalmışsınızdır, kim bilir. Hani o şeyi bilir misiniz? E, eskiden çok sevdiğiniz YouTuber'lar şu an o kadar iyi video yapmıyorlardır. Eskisi kadar komik değillerdir. O nostaljiyi özlersiniz. Onun hakkında da şöyle bir şey var. E, aslında siz e, o eski günlerde eski hallerini özlemiyorsunuz yani şeyin. Gidiyor. Şu Jinx'in ultisini. Ah, öldürebiliriz galiba. Pyke'ımız da var. Uzaklaştırdım. Güzel kill bize kaldı. Aslında o zamanlar nasıl hissettiğinizi özlüyormuşsunuz. Bir iki araştırma yapılmış. Hayır, araştırma falan yok. <laughs> Bir başka bir YouTuber'dan duydum ben de ama mantıklı geldi. Şuramı ölür mü acaba? Ah, vurduk. Güzel güzel. Ben de hem facecam'im yok hem çok iyi bir mik- mikrofonum yok. Belki o nostalji hissini size yaşatabilirim. Büyü aldık. Şu, şu aralarda şey çok moda. Böyle tankımsı e, build yapıp tankımsı eşyalar alıp sadece split push yapmak. Aşırı moda. Sion, Yorick. Aşırı seviliyor bunlar şu an. Yakalayamayacağız herhalde. Şu Zhonya'mızı bitirelim. E, Sylas'ın yeni çıkan oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? E, Mage Seeker'dı değil mi adı? Evet. üç yüz liraymış. Çok pahalı olduğu için alamadım ben şimdilik. Ama Dora'dan izledim. Dora Statera, onu da biliyorsunuzdur. Eğer, <laughs> eğer Türkseniz ve LoL içeriklerini takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ona da buradan selam olsun. Kendisini çok severim. Çok az değişmiş bir insandır yani yıllar boyunca. İyi bir şey bu yani, o yüzden söylüyorum. İşte onun oynadığından izledim. Şey çok beğenilmemiş e, Türkler arasında. Türk izleyiciler arasında. Ah, bize seviye verdi şey. Bir yardımcı olalım. Ah, değdi. Hasar etmeyecek gibi duruyor. Yo, yetti. Şöyle yakalayamadım. Tam sersemlettik. Çok güzel oldu. Lulu'nun ultisini alalım. Can için.
Evet, sattı burada. <laughs> Pyke de bir tutturamıyor. Heh, bize, bize kaldık, iyi güzel. Ejder'e gideceğim şimdi. Çoğu Türk şeyi beğenmemiş. Oyunun pixel art e, grafiklerini beğenmemiş. Çok e, sade gelmiş. Ve anlayabiliyorum neden geldiklerini. Türkler daha çok şey seviyor böyle çünkü, ben de dahil. E, harika grafikler, güzel ışıklandırma, gölgeler, modelleme falan. Ama bazen e, böyle refreshing, yani taze gelebiliyor insana. Bu tarz pixel art görmek. Yani grafik, grafiklere daha az odaklanacağınız için hikayeye daha çok odaklanmanızı sağlıyor. Zaten Riot'un en başarılı şeylerinden biri o. Harika bir evreni var. Harika bir evreni var ama Arcane filmde nedense e, Jinx, e, Caitlyn ve Vi'ın hikayesini şey yapmışlar. E, anlatmayı seçmişler. O benim de ama. <laughs> Keşke ne bileyim Shurima'dan Nasus, Renekton onların hikayesi olabilir. Hiç bize bırakması güzel oldu. <laughs> Support olduğunu biliyor yani. Ben, ben salmazdım. İşte Nasus olabilir sevdiğim karakterlerden. Singed benim main'imdi bir aralar. O yüzden onun, onun da bulunması hoşuma gitti. En azından o vardı yani. Bakın burada birileri var mı? Burada şu taraflarda. Aha. Bu da hep kendi başına yakalanıyor ya. Hani düşük elo diyoruz da. Ben de düşük eloyum. Benim burada olmamın bir <laughs> sebebi var. <laughs> Hepimizin burada olmasının bir sebebi var yani. Şeyle çok karşılaşıyorum mesela Ranked e, oynarken. Hani Gold Elo'dayım, herkes birbirine Silver Bronze falan diyor. Ya da Elmas'tayken Gold falan diyorlar. Ama aynı Elo'da yani. Ranked atıyorsunuz sonuçta. Ruhuna laf ediyor herhalde. Ruhu Silver. Ruhu Gold. İşte farklı birilerinin hikayesini işe alabilirlerdi. Amumu mesela. Bunun... Bir dakika. Şu alalım ultiyi. Paramızı harcamamız lazım. Biraz daha A P fena olmaz. Ne alabiliriz? Tek Rabadon e, hiçlik deneyim yapsak hadi öyle yapalım. <laughs> Ne yanlış gidebilir ki? Yani o kadar e, o kadar büyük evrenin var. O kadar farklı hikayen var. Evrenler. Targon mesela. Targon Dağı'ndan e, şey yapabilirlerdi. Pantheon falan nasıl tırmandı? İşte ne bileyim. Brown, Frel, Freljord harika bir bölge orası da. Gölge Adalar orası da olabilirdi. Viego'nun hikayesini falan açabilirlerdi biraz. Bildiğim kadarıyla bir tane animasyon var sadece. Demacia'nın duvarlarını şey yapıyorlar. O da LoL'e gelen eventle birlikte Viego yenildi yani. Spo- <laughs> Spoiler mı bilmiyorum ama hiç sevilmedi yani.
Viego'nun karısını bir on saniyeliğine falan dirilttiler, beni öldürmeniz lazım falan filan dedi. İşte Viego'ya bir iki ateş ettiler. Gwen kırt kırt kesti iki tane. Öldü. <laughs> Dora'nın dediği gibi. Kurtaramadık. Ama ne saçma interaksiyon bu. Neyse şu Pyke'la birlikte alabiliriz belki. Aha tuttu. Şöyle yapalım. Şunu atacağım cooldown'lar gelsin diye. Ama muhtemelen öleceğiz burada. <laughs> Ah be. Dönüştürdü bizi. Yoksa hayatta kalırdık ve Anivia bizi kurtarırdı gibi geliyor. Anivia da çok güçlü karakter aslında. Kimse oynamıyor zor olduğu için. Ya da oynaması sıkıcı olduğu için mi bilmiyorum. İkinci asayı aldık. Öldü. Ha, öldürdü. Ölecek burada sanırım. Geçmiş olsun. Ne kadar hızlı vuruyor. Ha, <laughs> şu ikisini almış. Baksanıza hep saldırı hızı eşyaları. Fantezi build kasıyor. Abi evet bir ara bir ara Amumu'nun kazanma oranı yüzde altmış sekizdi, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. yüzde altmış sekiz. Oynayanların yüzde altmış sekizi kazanmış yani. Bir maçta. <laughs> Ne kadar, ne kadar bozuk, ne kadar fazla. Ya zaten tank metası hiç değişmiyor. Tanklar neredeyse her zaman güçlü. Vayne banlıyorlar, Fiora banlıyorlar. Hiçbir şey duramıyor karşılarında. Büyü alalım. Baksanıza. Farm yapamıyorum demiştim Sylas'la. Şu Katarina'nınkini alacağım. Güzel. Güzel. Can toplayalım. Şu gelen cana baksanıza, onu çok seviyorum. Hasarımız da güzel. Şey yeni fark ediyorum. Bu E'mizden, E'mizin ikinci recast'indeki zincirler bizim en büyük hasar kaynağımız. altı yüz vuruyor. Bu ikisi de tutarsa beş yüz vuruyor mesela. Bu da beş yüz vuruyor. Toplayın kaç yaptı? Hadi toplayın. <laughs> Evet, o yorumlara yazın abi. Rabadon alabiliyoruz şu anda. Bu baronu da alırsak kazandık gibi olacak. Güzel. Ya göz zevkiniz için özür dilerim. Ben de çok az F P S alıyorum zaten. Şeyi düşünemiyorum. Düşünemiyorum bile. Kayıtta ne kadar az gözükecek. Umarım şu anda muhabbetim hoşunuza gidiyordur. Ee, şu anda amacım şey yapmak muhabbet açısından. Ee, konunun konuyu açması. Onu bilirsiniz agalarınızla sohbet ederken falan. Konu konuyu açar ya. Bir yandan yeni konulara girerken önceki unuttuğum cümleleri de hatırlamaya çalışıyorum. Bu da çok önemli bir özellik aslında. Siyasette falan. Çok önemlidir yani. Ağzının laf yapması yani şu aralar çok büyük bir işlev. Şu Rammus'un ultisini alalım. <laughs> F P S'im yerlerde şu an. <laughs> Neyse sağ çıktık. Skor da fena değil.
Niye bu kadar yavaşız biz ya? Hakkımız var değil mi? üç yüz seksen beş. Tung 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 tung. Copyright yemeyelim. <laughs> Shrek'i izlediniz mi? İzlemiş miydiniz? Aha. Güzel. Aa, ulti attım. Bazen de şeyi unutuyorum Sylas oynarken. Birisinin ultisini almış oluyorum. Ama sonra gözüm e, birisinin iyi bir ultisini görüyor falan. Onu almak istiyorum. Ama zaten ultim olduğu için onu kullanmış oluyorum. Şunu bir stunlayalım. Ignite'ı basalım. Gerçek hasar yesin. İyi. Sylas'ı seviyorum ben ya. Oynaması zevkli. Ama takımıyla birlikte çok iyi iş çıkarıyor. Tüm karakterler gibi. Kazandık neyse ki. Ee, teşekkür ederim. Ee, buraya kadar izlediyseniz bravo, sabırlısınız. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, LoL seviyorsanız e, videoyu beğenin lütfen. E, yorumlara da yazın daha fazla istiyorsanız. Oynamamı istediğiniz karakter varsa. Ya, çoğu karakteri oynuyorum zaten ben. E, teşekkür ediyorum. İlginiz için. <laughs> Varsa yani ilginiz. E, o zaman sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik dostlar.